Biz bir defa çalışmamızı yaparken Sultanbeyli'ye dair sadece biz bir seçimlik orada değiliz. Bir ay önce, iki ay önce sahaya çıkmış bir kişi de değiliz. Hı hı. Sultanbeyli'li hemşehrilerimiz bizi bilir. Belli periyotlarla raporlar hazırlayan, bu ilçeye raporlar arz eden, insanımıza daha nasıl iyi yönetilebilirizle alakalı yıllardır çalışma yapan ve sahada olan bir kardeşleriyim. Birinci meselemiz kentsel dönüşüm. Hı. Bugün İstanbul'da bir deprem gerçeği var. Bu deprem gerçeğinin Sultanbeyli ile alakalı kısmı da var ki biz bunlarla alakalı bugün sahaya çıkan bir kardeşiniz değilim. E, raporlarımız var. Kandilli Rasathanesi'nin raporları var. Bunun yanında bizim hazırladığımız e, raporlarımız var. Bu raporların içerisinde ilçenin özellikle Allah korusun olmaz inşallah ama bir deprem olması durumunda neyle karşılaşacağımıza dair fizibilitelerimiz var ve bu denklem bize şunu gösteriyor. Sultanbeyli'de bir yerel yönetimin en öncelikli adımlarından bir tanesi kentsel dönüşüm olmalı.
Evet.
Biz kentsel dönüşüme şöyle bakıyoruz. Şehrimizin yeniden bir yapılanması, planlanması lazım. Şehir planlayıcılarıyla birlikte çalışmak suretiyle kentsel dönüşümü Saadet Partisi Belediyesi yönetimi bize nasip olursa biz Sultanbeyli'de ada bazlı kentsel dönüşüm yapacağız. İnsanımızın özellikle eksik kaldığımız Sultanbeyliler açısından söylüyorum tarafının ortadan kaldırılmasını istiyoruz. Yani çocuklarımızın güvenli bir parkta oynayacağı, insanların aracını otoparka rahat çekebileceği, sosyal alanların olduğu, hatta güneş enerji sistemini de entegre edeceğimiz ada bazlı dönüşümü yapacağız.